Evet arkadaşlar, on üçüncü sorumuz bir quantifiers yani miktar zarfları sorusu. Bunlar önemli. Neden? Çünkü bunların of'lu yapıları çok kullanılıyor arkadaşlar. Bakın. Burada iki boşluktan önce de of var. Genellikle some of, none of gibi şuradaki işte e, kalıplarla kullanılıyor. Burada bakıyorum, cümle although ile başlamış. Although ile başlamışsa cümle, o zaman şu virgülden önceki cümleyle virgülden sonraki cümle birbirini desteklemeyecek. Zaten onu söylüyor. İşte e, bazı şu kalsiyum destekli ve e, D vitamini zengini sütlerin e, yararı olmasına rağmen işte bla bla of them, onların bir şey bir şeyi, bakalım onların ne kadarı, çünkü miktar zarfı ya, considered unsafe, faydaları olsa da olmasına rağmen onların bir şu kadarı diyeceğiz ki güvensiz. Neden? Çünkü excessive dose yani aşırı dozda alımı ne yapar? Can cause liver damage. Karaciğer e, hasarı oluşturabilir şeklinde iki tane birbirini desteklemeyen cümle. Şimdi none of the desem, yani bu D vitamini zengini ya da diğer kalsiyum içerikli portakal sularının hiçbirinin mi faydası yok? Yani hiçbirinin faydasının olmamasına rağmen diyeceğim. İlla ki faydası olan var. O yüzden bu none of the olmaz. Çünkü none hiçbiri demek. Arkadaşlar, some of the, işte much of, many of diyebiliyoruz ama ya da most of, ama a lot of the diye bir yapı öğrenmedik arkadaşlar. A lot of kendi kendine var. A lot of oranges, a lot of apple, yani bu ifadeler a lot of ifadesinden sonra bir sayılan ya da sayılamayan isim kullanabiliyoruz ama a lot of the diye bir kalıbımız yok arkadaşlar. O yüzden bunu eledim. Few of the yani birkaç tane değil de yetersiz. Yetersiz miktarda olmasına rağmen diyor. Bir de ikinci tarafta diyor ki both. Şimdi both of them, her ikisi de. Şimdi sadece iki tane mi var bu e, süt çeşitlerinden? Hayır. İki tane olması için, yani iki tane olsa both derim ama iki tane olmadığı için burada her ikisi de diyemiyorum. O yüzden bunu da eledim. Much of the functional foods. Şimdi burada arkadaşlar biraz kural bilmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü much kendisinden sonra arkadaşlar ne alır? Sayılamayan bir isim alır. Ama burada functional foods. Bakın burada bir S takısı var. Yani larler eki, çoğul eki var burada. O yüzden much bu sayılan isimden önce kullanılamaz. Burada many olması gerekiyordu. Bunu da eledim. Edirne doğru cevabım arkadaşlar. Some of the, bu yiyeceklerin bazıları e, yarar sağlamasına rağmen most of them, onların çoğu güvensiz, güvenilmeyen olarak görülüyor. O yüzden doğru cevabımız Edirne.